Merhaba. Bugün dördüncü ve beşinci aşamayı öğreniyoruz. Bakın. Turuncu turuncuya geldi. Burada yeşil var. Yeşil solda mı sağda mı? Solda. Üst sağ. Sol yukarı. Üst sol. Sol aşağı. Küpü çevir. Üst sol. Sağ yukarı. Sol aşağı.
Ters.
Üst. Üst sağ. Sağ aşağı. Bakın. Bu buraya geldi. Şimdi burada kırmızı var. Sarı burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Hiçbir yerde yoksa onu almıyorsunuz. Bu değil, bu değil, bu. Kırmızı, mavi. Mavi solda mı, sağda mı? Solda. Üst sağ, sol yukarı, üst sol, sol aşağı, küpü çevir, üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Burası da oldu. Şimdi bir tane daha bakacağız. Bu değil, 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 değil. Turuncu bu. Turuncu mavi. Mavi sağda mı solda mı? Sağda. Ha, üst sol. Sağ yukarı. Üst sağ. Sağ aşağı, küpü çevir. Üst sağ. Sol yukarı.
Üst sol, sol aşağı. Burada bir eksi oldu. İki tane eksi oldu. Şimdi bir tane olacak. Nerede? Yeşile bakak. Değil, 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 değil. Kırmızı bu. Yeşil bu sağda mı solda mı? Sağda. Üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, küpü çevir, üst sağ, üst sol, sol yukarı, üst sol, sol aşağı. Bak şimdi hepsi eksi oldu. Şimdi burada bu sarıyı hepsini yapacağız. Hayır, bir artı yapacağız.
يلا خد هذوك.
Şimdi bunu yaptık. Bunu alıyoruz. Bak.
علي صوتك.
Bu kırmızı yok. Kırmızı mavi. Mavi solda mı sağda mı? Solda, üst sağ, sağ yukarı, sol yukarı, sol üst sol, sol aşağı, küp çevir. Üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Şimdi bu oldu. Şimdi bu turuncu var ama sarı yok. Yok. Var. Mavi sol, sağda mı solda mı? Sağda. Üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, sağ küp çevir, üst sağ, sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, sol aşağı. Şimdi burayı yapıyoruz.
Burada turuncu var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Şimdi yeşil bakıyoruz. Burada var mı? Var. Şimdi turuncu sağda mı solda mı? Sağda. Üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, küp çevir, üst sağ, sol aşağı, üst sol, sol aşağı. Şimdi bunu yapıyoruz. Burada yeşil var mı? Var ama sarı. Sorun yeşil var mı? Yok. Yeşil var mı? Yok. Yeşil var mı? Var.
Var.
Şimdi bu kırmızı solda mı sağda mı? Solda. Üst sağ, sol yukarı, üst sol, sol aşağı, küp çevir. Üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sağ aşağı.
Sağ aşağı.
Şimdi hepsi eksik oldu. Diğer beşinci aşamayı yarın yapıyoruz. Görüşürüz.